Bir, ekonomiyi büyütmek için yapılan savaşlar var. İki, ekonomideki bozulmayı, gerilemeyi önlemek için yapılan savaşlar var. Bir de ekonomideki krizin kendiliğinden yani getirdiği bir savaş var ve o biraz teknolojik dönüşümle ilişkili. Kapitalizme özgü bir durumda söz konusu ekonomide. Yani kapitalizm genellikle kriz yaratır. Arz talep dengesizlikleri nedeniyle o krizi de şeyle çözer. Emperyalizm aşamasıyla çözer, savaşla çözer. Askeri sanayi kompleks diye bir kavram var. Silah sanayi çok güçlü olduğu zaman lobi gücüyle savaş yaratabilecek güçlü olabiliyor. Bürokrasinin itişiyle de savaş mümkün. Örneğin Trump'ın üzerindeki baskıyı görüyorsunuz Pentagon'dan vesaire İran'da savaşa girmesi için. Savaş durgunluktaki ekonomiyi canlandırabiliyor, savunma harcamaları. Mesela 1930'larda askeri harcamalar ekonomileri canlandırdı gerçekten. Savunma harcaması değil ama teknoloji, askeri teknoloji günümüzde daha çok önemli. Daha önce demir çelikti ama şimdi onların önemi kalmadı. Şimdi elektronik savaş daha önemli. Askeri alanda ortaya çıkan bir yenilik diğer sektörleri de size dışsal ekonomi sağlayabiliyor. Bunun dışında, teknolojik katkı dışında savunma harcamaları verimsiz harcamalardır. Savaş dönemindeki getirisi de koşullara bağlı vesaire demiştir. Gerçekten mesela şunu görüyoruz tarihte. Sanayide hızlı gelişen ülkeler kimler oldu? ABD, İngiltere'den sonra Almanya, Japonya, Kore. Özelliklerine savunma harcamalarının az olmasıydı. Üçü de savaş sonrası daha pasif bir ne diyelim dış politika ve askeri politika izlediler. Odağı sanayiye verdiler ve oradan geliştiler. İşte İngiltere'yi, Fransa'yı geride bıraktılar, değil mi? Örneğin savunma harcamalarının zayıflattığı ülkelere şeyi örnek verebiliriz. Sovyetler Birliği'ni örnek verebiliriz. Değil mi? Yani Sovyetler Birliği o kadar nükleer caydırıcılığına rağmen efendim, ekonomik krizlerden, yoksullaşmadan kurtulamadı. Bir parça şöyle bir mesele var. Yani 15-20 yıl önce bu böyle bir senaryoyu ortaya koysaydık çok daha kötü sonuçlar beklerdik. Kanıksama diyorum ya, bir parça öyle gerçekten bu duyarsızlaşma sadece birey düzeyinde yok. Toplumlar düzeyinde var, piyasalar düzeyinde var vesaire.
Diğer bir mesele, bunlar gerçekten böyle kendiliğinden bir kıvılcımla beklenmedik çıkan çatışmalar, savaşlar değil. Kontrollü kaos diyoruz biz buna. Aslında kaotik bir durum var ama tam kaos değil. Kontrol elden çıkarılmış değil. Çok hesapsız değil bu. Dolayısıyla bakın mesela petrol fiyatı işte 65 dolardaydı, 77'ye falan geldi. %20'ye yakın. Çok değil. Bu devam ederse 120 dolar, 150, eğer Hürmüz Boğazı kapatılırsa gerçekten o zaman ciddi olur. 120-150 dolar gibi bir petrol fiyatı görürüz. Bunun da enflasyon etkisini görürüz. Enflasyon etkisi dünya ekonomisinde çok anormal olmaz ama Türkiye gibi ülkeler daha hassas. Dolayısıyla Türkiye'de planlarımız bozulur. Enerji faturamız 50 milyar dolar civarında, 60 küsur milyar dolar civarında. Bu fatura artarsa bir de cari açık ve döviz sorunu yaşarız ki döviz rezervimiz zaten zayıf. Elbette gübre gibi bazı sektörlerdeki etkisi yerel düzeyde yüksek olur. Bunun dışında efendim turizm etkisi var. Bunun dışında göç etkisi mutlaka olacak. Komşusu yoksul olan bir ülke, komşularınız yoksulsa siz de bir parça yoksullaşırsınız. Komşularınız ne kadar zengin, refah içindeyse o size de o kadar yarar.